Of, çocuklara sürpriz. Bak mesela şöyle bir tane kargo sipariş etmiştik ya. Onlar şimdi geldi ve çocuklara sürprizimiz var. O iyi iş, iyi iş oldu. İyi oldu. Dur. Hemen. Dur sen bir şey. Şunu giydim. Oh. Çok rahat. Hı. Allah, niye benim kafama koydun acaba? Hı. Tamam. Şimdi bak şurada. Şurada. Bir tane daha var şurada. Bak bunun yanında böyle var. Ve dur, hangisine bularlarsa onlar, onlar için bir ödül olacak. Tamam, iyi fikir. Hemen şöyle koy telefonları, dur. Durun arkadaşlar. Sehpa koyacağım da oraya. Ha arkadaşlar durun. Sehpa koyduk. Dur, sehpayı koyduk. Hemen şöyle koyalım. Evet. Hemen çocukları uyandırırsan tamam. Zaten zaten dur. Elif Elif Nur uyanmıştı. Ha tamam, iyi iyi. Ne oldu anne? Um, bu arada çocuklara sürpriz almıştım da. Tamam. Hmm. Ben, Ali, Kumral uyanın. Kumsal uyanın. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Size sürprizlerimiz var. Acaba onları bulabilecek misiniz? Hadi bakalım. Buraya oturuyorum. Aa, çok kolay bir işi bu yaya. Ay, senin içinmiş bu. Teşekkürler. Teşekkürler. Ay bile. Allah'ım çocuklar siz çok şanslısınız ya. Biz çocukken hep hep bize hep bizim bir sadece hiç oyuncağımız olmazdı. Sadece misketlerle oynardık, değil mi? Değil mi Ela? Dur. Değil mi Elif? Değil mi Elif Nur? Evet, ben iki bin beş doğumluyum da. Yok, iki bin on, hmm, iki bin on doğumluyum da. Tamam, iyi.
Dur. Hemen bak, çocukları kolay etmek için şimdi ben bulacağım. Hadi gözlerinizi kapatın. Tamam, kapatıyoruz. Tamam, hemen ben size bulacağım o sürprizleri. Dur. Burada var. Hı, burada. Birincisi buradaymış. İkincisi o. Burada. Burada. Dördüncüsü burada. Oo, burada da var. Ben çocuklara koyacağım. Hı. Açabilirsiniz. Çok güzeller. Kumsal. Beğendin mi? Ali beğendin mi? Aa, çok güzel. Acaba nasıl? Aa, ben şunu açacağım. Bu ne? Kurabiyeler çok tatlı. Tamam tamam. Onu yeriz zaten. Buzdolabına koy koyayım. Allah, koyamadım. Neyse şuraya koyayım. Sorun olmaz. Zaten şunu sehpaya koyayım. Ne yapayım, sehpaya koyayım. Hı. Şimdi bu hediyeyi de sen aç Ali. Bu ne? Oo. Oo, bu ne? Allah, bu bir armutmuş. Çok güzel. Hmm, tamam zaten armut. Bu ne? Zaten o bir şey bulmuş. Dur hemen çöpe atayım. Evet, evet. Hadi sen aç şunu. Aa, çok tatlı. Çok tatlışmış. Dur. Tamam, sen bunu aç. Tablet. Tablet. Çok tatlı tablet. Hmm, tamam. Bak sana, senin de var. Benimki de şayı. Teşekkürler. Rica ederiz.
Ay! <laughs> Çok güzeller. Telefonları sen Allah. Benim de telefonum vardı da o da nerede ya? Allah. Hadi. Hı. Hı. Tamam. Beğendiniz mi? Evet. Evet çok evet çok beğendik. Hmm, tamam tamam tamam. Evet. O çok eğlenceli, eğlenceli, çok eğlenceli. Eğlenceliymiş. Bir tane daha sürprizimiz var. Akvaryuma gideceğiz. Yeah! Yeah! Şuna İyi mi? Bu ne? Oo, kafayı takmalı şöyle bir süs olabilir yani. Hadi akvaryuma gidelim. Hem de dur. Google'dan resimler vardı ya. Dur hemen şöyle şöyle. Hem de dur. Akvaryumda üstlerinizi giyebilirsiniz. Yeah! Akvaryum üstleri. Hadi gidebiliriz. Tamam. Hadi gidelim. Gidelim gidelim. Ay dur. Biz dur. İlk önce ben giyineyim. Tamam, ben giyineceğim ilk önce. <gasps> Sea Life tişört var. Sea Life bize hediye mi etti yoksa bu tişörtü? Sea Life? Forum İstanbul'a gideceğiz mecburen. Em, tamam ama zaten Forum İstanbul zaten benim en sevdiğim A V M. Bir tek tavuk dünyasını pek beğenemiyorum. Ha, ben de pek beğenmemiştim de gittiğimde. Sadece ben McDonald's'ı Miss Point'i sevmiştim. Tamam, o zaman ben de Sea Life tişörtümü giyeyim. Allah. Tamam dur. Hadi ben de giyineceğim. O benimki de buradaymış. Hı.
Aa, çok tatlış. Çok tatlışlar. Aa, çok Allah. Arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yanlışlıkla bir hata oldu. Hadi o zaman da gidelim. Beklemiyorsunuz. Hadi biz de susalım. Oy maşallah, aynı sana benziyor baba ya. <laughs> Sadece onun saçı sarı. Ama birazcık sana, senin de sarıydı da saçın. Kahverengiye boyattık. Dur hadi gidelim. Evet, şu kırmızı araba. Şuradan. Ay, Sea Life tabelasını gördün mü? Evet, geldik. Hoş geldiniz. Hoş, hoş bulduk. Hoş bulduk. Gidelim. Bak, bakın çocuklar, burada hediyelik eşyalar. Arkadaşlar bir dakika. Bir hata oldu. Tamam. Hemen arkadaşlar. Hadi gidelim. Hı. Bakın burada böyle. Tabii ki böyle burada balıklar var. Aa, şu çancıyı açabilir miyim? Açarsın aç. Ne yapalım? Tövbe, tövbe estağfurullah. Onun içinde yılan balığı var. Allah Allah. Hemen açayım. Allahu Ekber. Şu iki şeye koyayım mı? Yoksa balıklar dans eder, yapma. Yo, balıklar dans etmez ki. Ne yapayım? Bak. Çok tatlı. <laughs> Evet.
Yemek de eksik koydum.
Dur. Sonra. Oo, Allah Allah. Şu yılan balığını al kızım. Allah Allah. Bu ne be? Bak burada da göstereyim. Evet çocuklar. Burada böyle balıklar. Burada da böyle balıklar var. Gördüğünüz gibi. Allah. Sen şunu tut.
Oo, dur. Şurayı bir açayım. Ne olacak?
Ah, bu nasıl işte?
Allah Allah. Ne açacaksın ki? Tamam. Hemen açayım, ne olsun. Açayım açayım.
Konuşuyoruz.
Çok güzel bir yer. Oh, güzel bir yermiş. Bence güzel bir yer. Çık çık Allah.
Hadi kalk.
Hadi.
Gel.
Hadi hadi.
Havlunu çıkar.
Evet arkadaşlar. Videomuz sona ermektedir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.